Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir soru sormak istiyorum. Renklerin kaynağı ya da etimolojisiyle ilgili hiç düşündüğünüz oldu mu? Birçoğu doğadan olan renklerin hepsinin birer ayrı hikayesi olduğunu biliyoruz. Mesela turkuaz renginin Haçlı seferleri sırasında ortaya çıktığı rivayet edilir. Ama peki insanlar kahve bulunmadan önce kahverengiye ne diyordu? Ya da konumuz olan turuncu rengine. Şimdi gelin ufak bir yolculuğa çıkalım. Bulunduğumuz coğrafyadan dolayı birçok kültürle sürekli iletişim halindeyiz. İran, Arap, Avrupa kültürlerinin etkilerini günlük yaşantımızın en önemli öğelerinden biri olan dil üzerinde görmek de mümkün. Konumuz olan turuncu kelimesini birlikte inceleyelim. Turuncu kelimesinin bizim dilimize girmesi İran dili yani Farsça üzerinden oluyor. Turung kelimesi dilimize turunç ve turuncu olarak girmiş. Fakat kelimenin ilk kaynağı İran dili de değil. Onlara da asıl çıkış kaynağı olan Sanskrit dilinden girmiş. Oradaki söyleniş biçimi de narang. Tanıdık bir telaffuz, öyle değil mi? Arapçada naranj, Avrupa dillerinde ise orange olarak karşımıza çıkıyor. Bizim dilimizde ayrıca narenciye olarak denildiğinde muhakkak duymuşsunuzdur. Peki sizce renk olarak mı önce bulunmuştur turuncu yoksa meyve mi? Süreniz doldu. Turuncu renk dünyanın varoluşundan beri mevcut ama turuncu kelimesi ilk kez bir meyve için kullanıldı. Doğru cevap meyveydi. bin iki yüzlü yıllarda keşfedilen portakalın renk adı olarak kullanımı bin altı yüzleri buluyor. Hatta ilk portakalın turuncu olmadığı, yeşile çalan bir renkte olduğu da bilinenler arasında. Osmanlı'da portakal kelimesine ilk defa Ahmet Cavit'in bir yazısında bin sekiz yüz üç yılında rastlıyoruz. İnsanların daha önceden bu renge sarı kırmızı dedikleri de yabancı kaynaklarda yer alıyor. Sizlere ufak bir de bilgi vermek istiyorum. İnsanlarda genel olarak bir yanlış kanı var. Portekiz'in ya da İngilizce okunuşu Portugal olan isminin portakaldan geldiği. Aslında bu ülke ismi Porto ve Galiçya isimli iki şehirden geliyor. Bunu da dipnot olarak sizlere aktarmak istedim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.